Brookhaven şehrinde yine normal bir gündü. yirmi bir yaşında genç bir futbolcu vardı.
Zil. Ya yine kim geldi ya? Oo kanka hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun? Ben de ben de bugün kulüpten gelen paralara bakıyordum.
Ben deyim. Ha öyle mi? Kaç lira geldi?
Vallahi bir çuval para göndermişler de saymadım. İstiyorsan gel içeride konuşak.
Ha, olur.
Hadi gel.
Hadi. Oo paralara bak be.
Vallahi kanka bu paraları saymamız bir gün sürer. Ama istersen deneyebiliriz.
Ay, deneyelim mi?
Ya yok manyak mısın? Bir sürü işimiz var.
Ha tamam.
Ben bir yukarıya çıkayım, benim yukarıda işim var. Lan bir çuval daha para göndermişler.
Tamam.
Ya <clears throat> bu benim ne işime yarayacaksa neyse.
Oha.
Hmm, bakalım kulüpten bildirim gelmiş mi? Ne? Yarın maç var. Ama ben hazır değilim. Nasıl ya? Bir de bir de Galatasaray'la. Tuttuğum takımla. Aa, ben bu maçta oynamam ya. Kanka.
Lan senin yarın maçın var.
Evet, ben de yukarıda daha yeni öğrendim. Mail gelmiş.
Aynen şöyle galiba Galatasaray'la değil mi?
Evet ya, bir de tuttuğum takım.
Ah be, oynayabilecek misin?
Bilmiyorum ki, belki oynamam bile.
Vallahi inşallah oynayabilirsin. Ne diyeyim yani.
Aynen. Tam da hazır değilim ya.
Aynen. Tuttuğun takım olsa bile bence yine de oyna taraftarların çünkü seni izliyor.
Aynen. Acaba gündüzken bir antrenmana mı gitsek?
Olur, gidelim.
Bence de. Bir antrenmana gitmemiz yok mu?
Var.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Çabuk metroya binelim. Geç kaldık. Yürü yürü yürü. Metro geldi. Kaçıracağız. Yürü. Umarım antrenmana geç kalmayız. Biraz hızlı gitse iyi olur.
Aynen. Dur beni de bekle. Nereye gidiyorsun?
Hızlı ol. Geç kaldık.
Of. Allah'ım ya Rabbim duracak mısın artık? Geldim bekle. Samet geç oldu. Gitsek mi artık?
Hayır geliyorum, bekle.
Hayır.
Lan geliyorum lan, sen bekle. Şutu şimdi. Top benden büyük. Hadi. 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 Gol. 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 İşte bu.
Hayır ya. Of.
Ne oldu, böyle atarlar.
Yenemedim ya.
Ya başta da böyle bir golüm yok mu?
Aynen.
Neyse. Ay, eve mi gitsek artık?
Bence de artık eve gidelim ya.
Tamam. Sonunda bindik be metroya.
Aynen ya, şükürler olsun.
Çok yorulmuştum ben zaten.
Ben de. Peki sana attığım o son gol nasıldı Berat?
Ya bak yine şey yaptı ya. Kendini övme şeyi başladı ya. Allah Allah. Ay biraz uzanayım ya.
Lan Berat!
Lan ne oldu? Ne oldu Samet?
Ya daha demin mail geldi. Hoca maç kadrosuna almamış beni.
Nasıl?
Ya bu nasıl olur ya? O kadar hazırlanmıştım.
Evet.